Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte C S oynuyorum ve yanımda Ali var ve bugün facecam'siz bir video olacak. Evet, yanımda Ali var.
Bugün Emre ile V S atacağız. Ee, kazanan kaybedene lahmacun ısmarlar.
Öyle bir iddia koymadık ama. <laughs> E, V S atacağız ve yoldaş haritasında Vertigo'dayız. Zaten görüyorsunuz, zaten bu haritayı C S bir altıdan bilmeyeniniz yoktur. Ve dedik ki biz bugün bir V S atalım ve bunu videoya alalım dedik ve o yüzden başlıyoruz. O zaman hadi başlayalım işte, her neyse ya. Şimdi Ali'yi bulmamız lazım.
Başlardık.
<laughs> Bu arada aşağıdan
Başlardık. Kaç kere baş.
Bu arada aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ali'nin de kanalını aşağı açıklama kısmına bıraktım. Siz de gidip bakabilirsiniz. Güzel videoları var. Öyle bakın. Güzel videoları var. Şimdi sıra Ali'yi bulmada. Onu nasıl?
Sen niye bomba kurmaya gitmiyorsun lan? Bomba kursana. Bu arada yoldaş haritasını değiştirmişler la. Böyle değil de eskiden sanki. Öbür taraftandı.
Vallahi hiç hatırlamıyorum ya.
Ben böyle olduğunu hatırlamıyorum. Lan pingim oha. Niye pingim arttı lan bir anda?
Oha, yüz seksen iki pingim var.
Tamam düzeldi pingim.
Okey, sorry. Okey, o zaman sıkıntı yok. Evet ya. Vallahi uzun zamandır video çekmiyorduk. En son lan bombayı defuse etmiş. Allah kahretmesin.
<laughs> Sen neresi?
Bu arada üç haftadır falan video çekmiyorum arkadaşlar ve cidden özlemişim.
Ben burada
Ve C S ile de bir dönüş yapalım dedik. Vallahi çok güzeldi.
hem de C S iki ile.
Vallahi bak ya. C S bir altı olsa hiç.
Ben bunu çok oynamışımdır.
Tabi oğlum, çok fazla oynadım ben bunu. Herif bomba attı.
Lan oyun dondu. Bomba attım oyun dondu lan. <clears throat> Çok saçma bir şey var efektlerde.
<laughs>
La bendeki aim
Rastgele denk geliyorsun oğlum. Rastgele denk geliyorsun adamım. Bu arada yanlışlıkla senin M dördünü almışım lan. <laughs> Kendisine alacaktım, gittim M dördümü almışım.
M dört güzeldi ben.
<laughs> Bu arada sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir, keyifleriniz yerindedir. Benim keyfim şu anda yerinde ve C S iki ile de bir dönüş yapmak istedim. Arada böyle belki C S iki videoları gelebilir. Çok da gelmese de. Arada bir G T A San Andreas serimiz vardı, onu unutup, unutup duruyoruz. Artık küfür, zaten küfür etmiyorsunuz ama siz normalde de etmeyin. O seri gelecek. Ama ne zaman ben de bilmiyorum ama gelecek. Bu arada gene öldüm. Ama gelecek.
İnşallah.
Yani inşallah gelecek.
Hatta artık G T A izleyelim birazcık.
Atacağız oğlum. <laughs> Ya
Allah. Öl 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 öl.
abi, bu arada yeni gelen iki tane harita var.
Hah öldü.
Assembly ve Momento diye. Onları da deneyeceğiz.
Sen nereden geliyorsun acaba ya? Eski Zeus'lardan kim kaldı?
Allah.
Attım mı atabildim mi? Yok atamadım. Oyunda onu çünkü atar atmaz.
Bu arada arkadaşlar Ali'nin de P doksan'ı görmüş oldunuz. <laughs>
Çekiç. Oo şimdi favori silahımı aldım.
Çekiç değil, çekiş. Bu arada arkadaşlar facecam yok. Facecam'in olmamasının bir sebebi de C S videosu çekmem. Yani daha iyi görün diye facecam koymuyorum.
<laughs> C S.
Yoksa facecam'siz videom herhalde yok kanalda.
Ne? Nereden biliyorsun? Sen nereden biliyorsun orada olduğumu?
Bu ara ne bileyim oğlum, bu arada el bitti.
Oğlum.
El bitti bu arada.
Bunda bir iş var ama neyse.
İlk yarı bitti. Bu arada videoda göreceksiniz hiçbir şey yok.
Tüh ya, terörist olduk işte. Oğlum bu ne lan, geldim yere geri döndüm.
Ali'nin mistik C S oynama şekli.
<laughs> Oradan girdim buradan döndüm.
Bu arada kanalda ilk defa C S iki videosu çekiyorum herhalde. Aynen, bir tane hiç C S iki videom yok. Bu da ilki olacak. Ve V S videosu.
Bir alt çekmiştim.
Ya C S iki videosu.
Bu.
Normal C S videolarım var da bu C S iki videosu ilk. Kanalda.
Ben T'yi pek iyi oynayamam bu arada T'yi.
Neredesin lan? Seni bulamıyorum. <laughs> La Allah kahretmesin. Kanki biz emin miyiz bunun yoldaş haritası oldu yoksa tam haritayı mı koymuşlar?
Yoldaş yoldaş harita yarısı var oğlum. Harita minnacık.
Ulan yetişemeyeceğim. Her tarafı kapatmışlar, yetişemiyorum. Sesini alıyorum da yetişemiyorum. Her tarafı kapatmışlar.
Allah.
Allah kahretmesin.
Tamam, foto. <laughs> Oğlum şey mi attın? Ee, neydi adı? Ne deniyordu lan ona?
Deniyor bir şeyler ya.
Ben nereye geldim?
<laughs> Bu ara dekoy bombası attım, tuzak bombası attıydım da işe yaramadı.
Ah be. İşe yaradı bu arada. Oradasın sandıydım.
Valla. İyi o zaman bir şey becerebilmişiz.
He.
Bu arada şu elimdeki silah var ya, yemin ederim taba sniper tabancası diyebilirim ya. Çok valla çok iyi tabanca. Allah kahretmesin.
<laughs>
Herif Tek nine'la aldı beni ya. Abi.
O M dört A dört. İstemem M dört A dört.
Ya bize mecburiyetimiz, bize mecburiyetimizden kullanıyoruz. Yani kullanıyoruz. Sevdiğimizden değil. <laughs> Paramı tek ona etti. Bu arada ilk el kaybettim ama ikinci el alacağımı şahsen düşünüyorum. sekiz üç yeniliyoruz ya.
Evet. O nereden geliyor o ses lan?
Sevdalar boşuna, hep sevdalar boşuna. Allah kahretmesin seni.
Lan sen nereden geçtin?
Yemin ederim. <laughs> Mağlubiyet.
<laughs> Zafer.
Neyse arkadaşlar, şimdi sıradaki ele geçiyoruz artık ya.
Yeni, yeni de.
Hadi hadi yeni haritayı deneyelim.
Yeni de.
İkimiz için de ilk deneyim olacak. Bu şeydi herhalde, bu arkasında bu ana menü manzarası var ya, herhalde onun bu sefer harbi içine giriyoruz. Herhalde onu deneyeceğiz. Ve harita abi biraz büyük. Normal rekabetçi eklememişlerdir diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, on bir Eylül uçaklarımız buradan kalkıyor.
<laughs>
on bir Eylül uçaklarımız. Aklıma şey geldi bu arada. Zula'da harita vardı ya, hangar.
He.
Oraya geldi aklıma. <laughs> Gel bakalım, gel bakalım, gel gel.
<laughs> Bebeği kendi kurdu tuzağa düşürdük lan.
Ben harita nasıl bir şeymiş ben anlamadım şu an hala. Çok değişik bir şey lan.
Kardeşim haritanın amacı belli değil mi sence? <laughs> Adamlar gönderme yapıyor.
O Amerika bayrağı. Amerika bayrağı var. Hop noskop geliyor mu?
Yuh, dürbün açtın, o kadar mı kolsuzsun?
No, noskop geliyor mu?
Yakından benden noskop atarım.
Oo.
Bekle lan. Şimdi sana noskop deneyeceğim ben.
üç yüz altmış noskop atacağım sana hem de.
Ama ısınma bitiyor işte, sen şükret.
Hop üç yüz altmış noskop. <laughs> Oğlum ya.
Evet, o zaman başlıyoruz.
Şu başlama ekranları güzel olmuş bu arada.
Değil mi?
He, havalı baya.
Kardeşim çünkü bu Counter Strike iki.
Kurma yeri nerede lan? Onu anlamadım ben.
Bomba kurma yeri var mı?
Varmış. Hayır hayır.
<laughs> Nereye kaçıyorsun acaba?
Oğlum oğlum nerede? Lan bombayı çözsene salak.
Seni öldüreyim de ondan sonra yapacağım onu. <laughs> Bu arada böyle kolsuzluğumuz...
Aha yaraladım.
Onunu satayım.
Oh.
Bu arada böyle jumpscare yedim.
Öldürdüm. Hadi.
<laughs>
Desert Eagle mı aldın lan?
He.
Aklıma fikir geldi. Acaba bombayı dışarı atarsam ne olur? Deneyeyim mi?
Denesene.
Dur bombayı dışarı atmayı deneyeceğim. Ne olacak acaba? Hop. Ay yok görünmez duvar var ya. Aa, oyun dondu.
Ba bahaneye bak.
Tam vuracak.
<laughs>
Ciddi mi? Oyun bak tam böyle vuracakken donuyor. Çok saçma bir şey var.
Haritayı mı acaba renderlıyor hala? Bu arada bundan sonra Five Day'e mi? Gitsin senin videoda girelim Five Day'e.
O ne A W P mi? A W P mi o? O ne? O ne? O ne? A W P mi? Değilmiş tamam.
Kardeşim A W P'ye daha paramız mı yeter? Ben hiç daha yenemedim ki seni. A W P'yi sen alabilirsin, ben alamam.
Heh tamam güzel.
Bu arada bilgisayar patlayacak birazdan.
<laughs> Benim bilgisayar dayanıyor da arasında drop giriyor o saçma.
Benim bilgisayar kaldırıyor la full. Ya.
<laughs> Oo.
Öf. Aa! Şimdi var ya, havaya uçacağım şimdi.
S S D almış. Yazık. Oha bu arada bomba atarken şey gelmiş la. Hesaplama gelmiş. <laughs> Allah belanı. Neredeyim? Neredeyim? Neredeyim?
Lan oğlum. <laughs> Birbirimizi bulamıyoruz.
Oğlum nereye gittin?
Ay sen nerede mi ne dedin?
Hayır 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 hayır. A W P'm var. A W P'm var. Yapma yapma. Allah gitti. A W P gitti. Tüh, hırsızı ya. Hemen A W P'mi çalıyor.
İnsan A W P bir Dragon Lore alır ya. <laughs>
Sen bittin oğlum bir dakika. Ama param kalmamış. Ama fena değil gibi yani.
Değil mi? Tam V S atmalık bir harita işte. <laughs>
O ne lan öyle?
Neredesin lan?
Bilmem.
Kesin şu an arkamda beni izliyor.
Hadi gel. <laughs> Gel.
<laughs> Şerefsiz iki saattir beni takip ediyormuş.
Seni arkada takip ediyordum. İki saattir takip ediyordum.
Onun.
O A W P benimdir. Geri alacağım A W P'yi.
Alabiliyorsan alırsın yeğenim. Aldı lan.
Hayır a- alamıyorum.
<laughs>
Alamıyorum alamıyorum.
Ne oldu, öldün mü? <laughs>
Takım değişiyor.
Ne alamayacaksın? Ne oluyor lan?
A T oluyorum ben.
Kendi videomu zorbalanıyorum, var mı böyle bir şey? Allah kahretmesin. U S B'ye öldüm ya.
<laughs> U S B'de bu arada U S B en yani isabet tabanca bu arada bence.
Gene kaybediyorum, gene kaybediyorum. Emin misin?
İsabet oranı çok iyi.
<laughs>
Niye Enis Kirazoğlu gibi gülmeye başladın?
Enes Kirazoğlu böyle mi gülüyor lan? Enes Kirazoğlu lütfen bu videoyu izliyorsan yorumlara bir şey yazan.
Evet öyle gülüyor. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun?
Sana da <laughs> ya
Ne yapıyorsun orada? <laughs> Ben adamı bilirim.
ya kendi videomda ölüyorum. Bak kaybediyorum ya. Lanet olası herif. Lanet olası herif seni.
Hayır. Öl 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 öl.
Aa, canın kaç, canın kaç.
Tamam.
Canın kaç.
Ee, kırk. kırk. Bir de zırhım vardı.
Allah kahretmesin ya. Sen ararsan bir şey fark etmiyor bu arada. <laughs> Why shit the fuck up.
Oy, oyun dondu lan. Yanıcı şey attı ya oyun dondu.
Ya bebe nereden vurdun lan sen?
Amına ke.
Abi gene kaybettim ya.
Amına ke. Yıllardır vurmaya çalıştığım vuruş işte buydu.
Arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzellerinizi bekliyorum. Ali'nin de kanalını aşağı açıklama kısmına bırakacağım. Ee, oradan da bakarsınız, onda güzel videolar var. Abone olursanız çok güzel olur. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.